Lütfen zihin okuma olsun. Lütfen zihin okuma olsun. Ne? İnsanların konumlarını neden görmek isteyeyim ki? Çok sıkıcı.
Sılam, sende ne çıktı?
İnsanların nerede olduklarını görebiliyorum.
Babana baksana.
Tamam. Babam nerede? Melisa'ların evinde.
Beni aldattığını biliyordum. Sen konumcu kız mısın?
Evet, benim.
Aylin'e baksana.
100 lira verirsen bakarım.
Al.
Tamam. Aylin nerede? Alışveriş yapıyor.
Kredi kartımı almış ya.
Anne, ben geldim.
Sıla, kız kardeşine baksana, sabahtan beri ulaşamıyorum.
Tamam anne. Kız kardeşim nerede? Benim gardırobumda.
Ne alaka?
Ama benim gardırobumda ne işi var?
Neredesin sen? Buradayım anne, görmüyor musun?
Sen neredeydin?
Okuldaydım. Ne oluyor ya?
Anne.